Hiçbir iş yapmayarak Land Rover Defender alıyorum. Gün 165 Bot Günlüğü Mart 4, 2023. İşlem sayıları dolmuş botlarda, hala yeterince boşta bakiye kalmış. İşlem sayılarını artırdım. Bunu biraz teknik olarak açıklamak istiyorum. Örneğin benim 1000 dolarım olduğunu ve her bir işlem için 100 dolarlık alım yaptığımı varsayalım. Toplam paramın yarısı ile işleme girmek istiyorum. Yani bu durumda 500 dolarlık alım yapacağım. İşlem sayısının 5 olması gerekiyor. Bot bu şekilde nakit ve altcoin dengesini sağlıyor. Bugün yaptığım çalışma ile işlem sayısını 5'ten 7'ye çıkardım. Veri tabanındaki ufak bir değişiklik ile bunu sağladım. Toplam iş analizi dahil çalışma sürem 1 saat.